Avrupa siyasi çevrelerinde yüzyıllardır hasta adam olarak anılan Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasının nasıl paylaşılacağı açıkça konuşuluyordu. Bir devlet ki kendi tebaasına koyduğu vergiyi yabancılara koyamaz, yabancılar üzerinde yargı hakkını uygulayamaz, böyle bir devlete bağımsız denilemez. Ancak bu çöküşün ortasında genç bir subayın zihninde ülkeyi kurtaracak tek bir rejim fikri parlıyordu. O, Türkiye'yi modern devlet ve modern toplum olarak gerçekleştirecek tek siyasal rejimin Cumhuriyet olduğu inancı içindeydi. Osmanlı düşünürleri yıkılışı durdurmak için uzun süre meşruti monarşi hedefini gütmüşken, Fransız İnkılabı'nın etkisiyle baskıya karşı insan keçiliğine değer veren Cumhuriyet, ancak devletin yıkılışıyla birlikte aranılan rejim olmuştur. Milli mücadele boyunca Cumhuriyet fikir ve ideal olarak yaşamış olsa da resmi ilan bekleyecekti. Ancak Ankara'da olağanüstü yetkilerle Millet Meclisi toplanınca 20 Ocak 1921 Anayasasıyla milli egemenlik prensibi ilk defa açıkça ilan edildi. Bu, adeta reisi cumhursuz bir cumhuriyetin kurulması anlamına geliyordu. Saltanatın kaldırılmasıyla beraber geçiş hızlandı. Saltanatın yerine cumhuriyete geçiş, kişisel egemenlikten milli egemenliğe geçişti. Mustafa Kemal bu durumu şöyle açıklıyordu. Yeni Türk devleti, eşhas devleti, kişiler devleti değil, halk devletidir. Devletin başında tek bir kuvvet vardır: milli egemenlik.